Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandan beri kanala PUBG Mobile videosu yüklemiyordum. Bunun için arkadaşlar kusura bakmayın. Hani yeterli ekipmanım yoktu. Bakalım arkadaşlar inşallah kaldığımız yerden arkadaşlar devam edeceğiz. Şu an arkadaşlar yanımda Nemesis Prime var, yani Ömer. Ömer hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
Arkadaşlar Ömer de bana bu konuda hani yardımcı oluyor sağ olsun. Tek başına arkadaşlar video çekmek biraz oluyor. Hani bir de ekipman yoksa insanda. Arkadaşlar şu anlık bakalım klasik girmeyeceğiz. Ömer nasıl diyorsun kardeşim, klasik girelim yoksa parkur mu, hani WoW mu girelim, ne yapalım?
Parkur oynayalım bir ilk başta.
Arkadaşlar bakalım ben bir şu an parkur bulmaya çalışacağım. Şu an arkadaşlar arıyorum. Böyle bizi yormayacak kısa bir parkur bulabilirsem arkadaşlar. Arabalı bir parkur var. Mega Ramp diyor. Uygun mu senin için? Bir açalım, bir deneyelim bence.
Uygun değil abi.
Ama takım boyutu, bu takım boyutu 1 diyor. Bundan takım boyutu hani iki kişilik olsa arkadaşlar oynarız da. Bakalım arkadaşlar şu anda aramaya devam ediyorum. Bir tane bulabilirsem aslında iyi olacak ya. Bir tane buldum Ömer. Bakayım sende indirlik mi? Başlıyorum.
İndiril abi.
Tamamdır.
Başla abi. <sighs>
Arkadaşlar bu arada fanın sesi gelebilir, onun için kusura bakmayın. Çünkü telefonun arkasında şu an fan çalışıyor. Onu arkadaşlar düzeltmeye çalışacağım. Şu anlık hani ufak bir ses var ama hani çok da öyle rahatsız etmez diye umuyorum size.
Oo, bu parkur bayağı iyiymiş ha. Nasıl zıplatıyor?
Ama Arapların yaptığı bir parkur ya.
Çok hızlı koşturuyor.
Araplar bu işi biliyor ya arkadaşlar.
Arap atı gibi ya maşallah. Ben ortasını olmadım görmedim.
Devam. Şu an arkadaşlar bakalım 59 dakika var.
Arkada kaldım sanki abi.
59 dakika içinde inşallah bunu bitirebiliriz.
Lan.
Bak bana arkada kalın dedi, kendisi düştü arkadaşlar. Gördünüz mü?
Aa,
Al işte ben de düştüm.
bak bak olabiliyor böyle şeyler arkadaşlar yani.
Allah doğru söylüyor ya.
Lan oğlum burayı zıplamıyor. Bak ben çıldıracağım ha gene.
Parkur inşallah çok uzun değildir ya. Bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar elimiz alışmadığı için böyle. Yoksa yani bu kadar kötü değiliz.
Yok ne alakası arkadaşlar ya. Alakası yok. Bir yıldan beri neredeyse parkur giriyoruz.
Ya nasıl da bugün yeni daha elimize alışmadı ya, onu diyorum ya.
Hadi bekleyeyim mi seni yoksa arkada kaldın ha.
Yok yok.
Ya hep Ömer böylesine harbiden bak.
Yok bekleme.
Hadi gel şuraya.
Birazdan göreceğim seni.
Arkadaşlar kanalımızın etkileşimi bayağı düşmüş durumda şu anda. Hani like veya abone olabilirseniz. Ya bu konuda bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi olur. Devam. Bu bayağı hızlı gidiyor ya.
Aynen, hem bayağı bak bak durduramıyorum. Hem bayağı hızlı hem de çok şey durduramıyorum.
Arkadaşlar bu arada topluluk kısmına yazdım arkadaşlar.
Lan yere düştüm ölmedim.
Yani topluluk kısmına yazdım. Yakında PES Mobile Gameplay videosu arkadaşlar gelecek. Yani co-op olur, 1 vs 1 olur arkadaşlar. Bakalım. Ama
Abi ben yerdeyim ve düşmüyorum. Ben saymam.
MS'in kaç şu anda? Git denizde boğulman lazım ya. Ara sıra olabiliyor. Ya da
Hayır, yüksekte değildik ya.
sağ altta yazıyor bu eser bağımsız bir oyuncu tarafından tasarlandı falan.
Ben şu an bir eksi bir verdim ben bu parkura. Eksi bir verdim yani. Söyleyeyim.
Ya oyunda şey var ya, hani olabiliyor böyle şeyler.
Ben çok geride kaldım.
Arkadaşlar bu arada ben hepsini tekte yapıyorum. Parkuru bitireceğim gibi.
Ben saymıyorum ki. Ben saymıyorum yani.
Yani yapacak bir şey yok. Benim de başıma gelebilirdi.
Ben şu an eksi bir verdim yani.
Aa, checkpoint nerede ya? Checkpoint sesi gelmedi. Allah Allah. Checkpoint nereye koymuşlar? Herhalde ha, aldım. Görünmez arkadaşlar yapmışlar. Göremiyorum ben de. Arkadaşlar bu arada hani kayıtta sıkıntı olursa kusura bakmayın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yani şu an biraz amatörüm. Tamamen kayıt çözünürlüğünü arkadaşlar maksimum yapmaya çalıştım.
Amatör amatör geliştirecek kendini.
Hani oyun kasmasın diye de ben cihazım arkadaşlar çok iyi bir cihaz. Hani çok rahat bir şekilde oyunu oynatıyor şu anda.
Maşallah.
Arkadaşlar şu anda 60 FPS'teyim ama 90 FPS'te çekebilirim yani öyle gerek duymuyorum. Genelde hani çok ciddi maçlar olursa falan açıyorum veya 1 vs 1'lerde bakalım eğer ki adam beni zorlayacaksa açıyorum.
Ben checkpoint sesi almadım. Checkpoint de görmedim.
Biraz aha ben bitirdim bu arada. Parkur iyiymiş ya.
Ben saymıyorum. Eksi bir verdim ben bu parkura.
Arkadaşlar parkur bu arada çok güzelmiş. Şu arkadaşı da çağıralım.
Yani daha zor bir parkur olsun ya.
Arda hoş geldin kardeşim.
Neymiş?
Nasılsın? İyisin inşallah. Bakalım şu an mikrofon hoparlörünü açarsa. Arda orada mısın kardeşim?
<clears throat>
Arda.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Şu anda videodayım kardeşim, haberin olsun.
Aleykümselam.
Tamam.
Videoya bir selam yolla.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar beğenin.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
YouTube'a mı açacaksın?
Aynen YouTube'a açacağım ya. Sen bayağıdır video atmıyorum YouTube'a. Bakalım dedim hani en azından video atayım dursun kanalda.
Ben haritayı yükleyeyim, bir dakika yüklüyorum.
Yo yo, biz sana bunu oynamayacağız ya. Şimdi Erangel gireceğiz.
Bunu
Erangel girelim eşleşmeyi.
Ensar abi.
Efendim kardeşim buyur.
Ensar abi.
Emoji mi? Emoji güzel ya.
Görev kalmadı yapa yapa. Bütün Royal Pass görevleri yaptım, hala Royal Pass'ım 28.
Evet. Bakalım şu an kaçsın? 28 mi?
Hangi emoji bu mu?
Oho. Ben Royal Pass'ı kasmadığım halde şu anda 47 oldum.
aynen abi hiç kasmadı bu arada.
Ben çoğu görevleri yaptım, hala 28.
Tamam hazır ver de hadi hazır ver de başlayalım ya.
Helal olsun cidden. Abi kasmadan nasıl yaptın? Vallahi helal olsun ha.
Arda oynayacak mı? Dur bekleyelim Arda'yı da. Hadi başlıyorum.
Helal olsun vallahi abi. Dur dur açma, bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar. Bakalım nereye atlayalım.
Let's head to hospital.
Şuraya atlayalım abi. Burası güzel. Ben beğeniyorum. Geliyorum sesim Ensar abi.
Bence bir şuraya atlayalım.
İşaretlediğim yere gidelim.
Let's head to Aerolith Lab.
Bence bir şuraya atlayalım. Orası bayağı bir uzak kaçar. Oraya bir atlayalım bakalım.
Hayır ya, yetişiriz de. Yetişiriz yetişiriz de.
Bir deneyelim ya, bir deneyelim. Sen canlanma kartı veriyor bize.
Orayı ben cihazımız iyi değil abi.
Arda burada mısın kardeşim? Ya bir şey olmaz, bir kere atlayalım ya, ne olacak? Arda çıkma oyundan. Atlayacağız bak şimdi.
Ensar abi
Efe.
Let's head to here.
çıkmadım, kendi değiştirdim.
Tamam tamam. Oğlum ban yeme bak, dikkatli ol ha. Veri değişiminden falan.
Yok.
Allah kastı bende biraz.
GTP'yi de açayım da dur.
Kastı bir tık bak. Havada bir tık.
Bende de kastı. Bende de kastı. Bende de kastı.
Ya sana buraya çok kişi geliyor ya. Bu atladığımız yere var ya, öyle bir adam geliyor ki zaten.
Ben orayın keşke orayın tepesine inebilsem.
Benim cihaz kasar mı?
Tepesine insem var ya hayatta inmem abi.
Yok tepesine inme tepesi.
Aa açılmadı. Harita yüklenmedi. Ben bir tane
Evet, şu an FPS düşüşü yaşıyorum.
Bende de çok kasıyor.
bir verdim.
FPS düşüşü yaşıyorum şu anda.
Ama çok kasıyor. Yani.
Ya bu ne ya? Bende yüklenmedi.
Ben de yapıyorum.
Ya abi koru beni ya.
Lan bu ne?
Yok ya yok. Devam vuracağım diye ben
Hala yüklenmedi bu arada.
Ensar abi telefon kafayı yedi.
Hala yüklenmedi. Yeni öldüm yüklendi.
adama vuracağım diye gittim zombiye vurdum ya.
Abi dedim ben buraya atlamayalım dedim ya.
Ya kardeşim en azından tecrübe kazanırsın, boş ver.
Let's head to Pochinki.
Gelin Pochinki'ye, Pochinki'ye.
Ne tecrübesi valla. Yüklenmeden öldüm. Hiç de tecrübe kazanmadım ben.
Şu an GameTube'u kaç kasıyor? 60 kasıyor. Niye kasıyor falan?
Pochinki'ye, Pochinki'ye gelin, Pochinki'ye atlayalım.
Let's head to Pochinki.
Sen benden önce inmedin, ölmedin mi?
Ensar abi bunu nasıl kapatıyor? Ensar abi bunu nasıl kapatıyor?
Bilmiyorum ki, o da çok saçma olmuş. Ben de sana hiç sevmedim arkadaşlar ya. Her güncellemede oyunu batırıyorlar ya.
Valla.
Neyi nasıl kapatıyoruz arkadaşlar?
Şey diyor ya hani
Let's head to here.
Bak bunu.
şuraya buraya falan gidelim diyor. Onu ben de sevmedim ya. Arkadaşlar şu anda hani
Ha, onu ayarlardan kapatabiliyorsun kardeşim.
arkadaşlar bu arada hani video önerileriniz falan varsa onlara yazmayı unutmayın. Hani şu anda aklımda bir video önerisi yok. Hani challenge mı gelsin yoksa hani gameplay mi gelsin?
Aa yanlışlıkla paraşütü açtım.
Yoksa hani 1 vs 1 mi gelsin arkadaşlar?
Gameplay yok.
Görevler yazın. Görevler yazın
Şimdi
Arkadaşlar ona göre yazın
gelsin
bana mı?
işte challenge
Ensar abi.
Ben bana gitti.
hani şey diyebilirsiniz, TDM'de 1 vs 1 at veya rank kas gibisinden arkadaşlar. Veya PES videosu gelsin.
Fatih ol.
Arkadaşlar onun gibi yorumlar yazın işte.
Ensar abi benim PES hesabım gitti. Yine gitti PES hesabım.
Ensar abi adam var burada.
Ya arkadaşlar bunun bir PES hesabı var.
Bir dakika adam var önümde.
Bunun PES hesabı var arkadaşlar. 10 tane hesap değiştirdi, hepsi kapanıyor ya. Konami ID'ye bağla, Konami ID'ye.
Ben daldım bu arada. Daldım bu arada adam önümde. Aldım. Sasuke'yi vurdum arkadaşlar.
Arda kardeşim Konami ID'ye bağla, hesabın gitmez. Bak benim hesabım kaç yıldan beri var?
Bak şimdi Gmail'i sildim ben.
6 yıldan beri var.
O Gmail bozuktu. Sildim.
Bu arada beni dinliyor musun sen? Beni dinliyor musun sen?
Kardeşim şu an bir şey konuşuyoruz, bekle.
Dinliyor. Dinliyor.
Sana demiyorum abi. Bak burada gerçek adam vardı. Sasuke'yi vurdum daha demin.
Bravo kardeşim,
O gerçi
Gördün mü sen?
eline koluna sağlık.
Görmedim.
çakma ki.
Saç kutu vurmuş.
Tavsiyen adı değil.
<laughs>
Ensar abi 21 hesabı vardı. O gittiğinden beri ağladım zaten.
Ya Konami ID'ye bağla.
Oran
O Gmail'de telefon numaranı falan bağla.
işte bu telefona daha yüklemedim. Yükleyeyim alacağım.
Adam var mı şu anda?
Karel var.
Tamam neyse sonra konuşuruz ya.
Valla bir yerden sıktı.
Önümde var.
Ben birini aldım.
Botları salın bu arada.
Salarım.
Önümde adam var ama gerçek galiba.
Senin mi önünde? Geldim tamam.
Bekle geliyoruz.
Ensar abi bana oyunu öğretti bu arada arkadaşlar. Onun öğrencisiyim. Botmuş.
Oğlum gerçek mi bot mu bilemedim.
Tamam tamam sorun yok. Tamam, botta bir pik açıyor, bir şey yapıyor.
O, sen oyunu Ensar abiden mi öğrendin?
Aynen ya, ben onu öğrettim oyunu.
Evet.
<laughs> Aha.
Ensar abi bak haritaya giriyorum. Dur adamla vuramam.
Nerede?
Önümde bot var, bot var.
Araç geldi. Buraya gel. Araç geldi, araç geldi.
Nerede?
Ne botu, araç geldi.
İşaretlesene.
Önümdeydi.
Ses de vermiyor bu.
Şu an telefon kasmıyor bak.
Ya haritada
Şu an telefon kasmıyor.
bende de kasmıyor. Haritada gösterdi sonra kayboldu.
Ben de şu an gösteremedim. Ben uzaktan.
Çık şuraya. Burada bot vardı da botu vuramadım. Kaçtı gitti ya.
Bir dakika, ses var galiba. Lan Skarel'i niye attın? Ses var bu arada.
Ensar abi haritaya giriyorum.
Tamam geldim geldim.
Hani görevler çıkıyor ya. Ensar abi görevler çıkıyor ya.
Evet.
Bir tane görev yok şu an.
Evet.
Çoğunu yapmışım.
Bence şu an 2 hafta açık. 1 ve 2 hafta açık olduğu için. Adam mı var? Ömer.
Ben de şu an bir tane bile gözükmüyor. Hepsini yapmışım diyor.
Vallahi ses vardı da yani.
Ben adam göremiyorum.
Az önce bir bot gördüm, o bot kayboldu gitti. Nerede acaba şu anda ya?
Araç durdu mu?
O araç gitmiştir.
Oo çok pis kastı. Çok pis kastı.
O araç şeye gitmiştir ya. Çağırma kulesine gitmiştir büyük ihtimalle.
Ya ben nereye kattı?
Şu an çağırma kulesi olabilir bu arada. Hani dürbün yok ki de.
Çok pis kasıyor ya.
Dürbün yok ki bakayım. Param var mı şu anda?
Şu an çok pis kasıyor abi.
Bende niye kasmıyor ya?
Ben tepedeyim. Sen 90 FPS.
Ensar abi senin telefonun iyi. Benimki 30 ama 60 gösteriyor şu an.
Benimki de 30.
<laughs> Bir gelin bakalım çağırma kulesine bakalım. Lootunuz tamam mı şu anda? Nasıl?
Gündüz 60 ben.
Hayır ben loot yapmıyorum ki.
Benimki gündüz 60.
Şu an bile bak şu an kasılı.
Gelin bin, Arda bin kardeşim.
Bak gündüz 60 akşam
Ömer gel sen de.
Geliyorum kardeşim.
elim terledi ya.
Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Fan sesi geliyorsa kusura bakmayın. Hani ilk başta biraz anlatıyorum şu anda. Bakalım zamanla
Yok yok gelmiyor.
videoya geliyorsa onu zaman ayarlamaya çalışacağım.
Bana gelmiyor.
Burası boş gibi. Her ses falan da gelmedi.
Yok burada da yok.
Bir Tokyo'ya bakalım bence ya.
Okey mi?
Aha öldük. Ensar abi.
Ömer niye vurdun kardeşim botu acaba, sorabilir miyim?
Bak.
Bilmiyorum.
Oo. Şuna bak, şuna bak.
Patlatamazsın ki.
Arabayı sal, <laughs> arabayı sal.
<laughs> Arkadaşlar arada böyle bir eğlenceler olsun değil mi?
Arabayı salacak mı? Arda kardeşim bana söz ver. Ömer bir daha bot vurduğu zaman bunu patlatacağız, tamam mı?
Ensar abi.
Söz mü?
Patlatamıyorum, patlatamıyorum.
Patlat hadi.
Bak biz onu bir şekilde vururuz, sen
Patlat. Ha.
Yeni göre güncelleme geldi, patlatamıyor.
merak etme.
Kendini patlatabilir anca. Anca bomba atıp fake atarsan anca öyle. Yoksa çok kastı bu arada.
Aa, araç var. Durun durun durun, araç var. O abi direkt kafa atma,
Aynen buggy var.
Bende de
oynayamayız.
O kastı
bir tık da FPS düştü şu anda.
Çünkü çok pis kasıyor.
baya.
Tokyo Tokyo burası bizi sarmaz.
Çok iyi de var.
Hayır hayır, Toki dolu, her yer dolu.
Ensar abi.
Ya dolu olsun.
Yukarıya al, yukarıya al, yukarı.
Ay adam var.
Adam ayak sesi.
Ya aa, dolu dolu, yukarıya al diyor.
Allah Ensar abi ne yapıyor?
Allah, lootumuz yok zaten. Kaskım yeleğim bir anasını satayım.
Ya kardeşim.
Adamda
Sen niye korkuyorsun? Korkma. Sıkıntı yok.
hayır hayır, adamda S12K var ya.
Korkma, doğru söylüyorsun.
Ne olacak oğlum? Bende de M24 var. Hangisi daha güçlü?
Aldım birini.
O bot mu?
Versin.
Hayır bot değil, ne bot abi.
Gelin gelin bu eve, büyük binaya, büyük binaya.
Oğlum benim telefon niye hayvan gibi kasmaya başladı?
Gelin büyük binaya gelin.
Dur dur dur, oynama. Oynama dur abi.
Ben de birini aldım.
Çok güzel gidiyoruz.
Yani üst katta şu an, üst
Yan binada var. En büyük bina değil de. Bir dakika adam var.
Aynen bak
katta bir kişi var.
Bir dakika.
önümüzdeki binada var. Üst kata birisi var.
Gel gel gel.
Bekleyin sakin olun.
Ensar abi geldi kapıyı. Lan.
Oğlum beni bitirdi bu.
Helal.
Beni nasıl bitirdi?
Ya.
Biz buraya kapatmayacaktık yalnız.
Neyse sağlık olsun.
Hayır abi ya, sen yanlış oynuyorsun. Beklemeden direkt alıyorsun.
Benim telefon kasıyor, bana suç atmayın.
Abi.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Şu an video 18 dakika olmuş. Arkadaşlar bu arada video like atmayı unutmayın. Hani hoşunuza gittiyse. Daha farklı böyle video istekleriniz falan varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet, görüşürüz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.